Yüce Rabbimiz Bakara suresi 152. ayette Estağfirullah Feskuruni eskurkum veşkuruli ve la tekfurun buyuruyor. Öyleyse beni anın, zikredin ki ben de sizi anayım. Bir de bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bişri Hafi Hazretleri genç yaşlarında içki içen bir zattı. Bir gün yolda sarhoş bir halde giderken üstünde besmele yazılı bir kağıt buldu. Yerden aldı, öptü, çamurlarını silip temizledikten sonra güzel kokular sürüp evinde duvara astı. Bişr, Allah'ın ismine hürmetinden dolayı evliya olmuş, Hafi yani yalın ayak gezen anlamıyla Bişri Hafi Hazretleri olarak bilinmiştir. Bişri Hafi Hazretleri Allah'ın ismini yücelttiği gibi Allah da onun ismini iki cihanda yüceltmiştir. İşte bizler de Rabbimizi anarak, onun emirlerine uyarak onu yüceltirsek Rabbimiz de bizi hayırlı bir topluluk içinde anacak ve yüceltecektir. Bu hem dünya hem de ahirette geçerlidir. Bizlerin de adı Rabbimiz tarafından yüceltilenler ve salih kulları arasında anılanlardan olması duasıyla Allah'a emanet olunuz.